Keşke gitseydim. Gideceğim günü bekliyordu sabırla, katlanıyordu. Sözümden döndüm diye, geri döndüm diye gitti. Bana güvenemeyeceğine inandığı için.
Nasıl güvensin?
Çekip gidebilseydim keşke. Ama gidemedim biliyorsun işte. Sonra mektubu sakladığını öğrenince aptal gibi umutlandım. Üstüne gittim, korkuttum.
Aslında ben de hata yaptım. Çok fazla cesaretlendirdim seni. Ne bileyim işte, öyle olur sandım. Olmayacak bir duaya amin demekmiş meğer. Zaman benim sana olan öfkemi törpüledi belki. Ama onunkini sürekli biledi.
O kadın. O kadın mektubu sakladığını yüzüne vurmasaydı belki birazcık umudum olabilirdi. Gururu incindi. Canavli'yle gitti, bir yabancıya sığındı. Ne kadar kalabilir ki daha onun yanında? Onu bulamazsak ne yapar, nereye gider?
Nasıl devam eder bundan sonra?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.